Hoş geldiniz Lucas.
Oturun lütfen. Tebrikler. Bir fırsatı daha hak ettiniz Cevdet Bey.
Teşekkür ederim. Artık benimle eylem planınızı paylaşacak mısınız?
Bu gece Riva'daki askeri birlikten bir konvoy hareket edecek. İçindeki askerler sınırda yapılacak bir operasyon için görevlendirilmiş. Ama maalesef gidemeyecekler.
Nasıl yani? İstanbul'un ortasında Türk askeri birliğine mi saldıracaksınız?
Neden şaşırdınız? Akıncı da adamlarımızı İstanbul'da öldürdü. Bunun intikamı alınmalı. Öyle değil mi Cevdet Bey? Patlayıcılar şehre sorunsuz bir şekilde geldi. Operasyonu belirlediğimiz güzergah da yapacağımız eylem için çok uygun. Ne oldu yoksa korktunuz mu Cevdet Bey?
Hayır, hayır. Şaşırdım sadece.
Sizin de bu gece mutlaka operasyon merkezinde olmanızı istiyorum. Güçlü ve kararlı bir eylem nasıl olur? Görmenizde fayda var. İleride üstleneceğiniz görevler için yardımı olacaktır. Umarım Akıncı bu gece ortaya çıkar ve kimlere bulaştığını anladığı an bum, yok olup gidecektir Cevdet Bey.
Anladım. Aynı şeyleri tekrar tekrar yaparak farklı bir sonuç elde edebileceğinize emin misiniz Lucas?
Takipteyiz müdürüm. Mutlaka bir haber geçecek elimize.
Uydu görüntüsü sağlandı mı?
Evet efendim, hazır.
Cevdet otursana.
İyiyim böyle.
Bana Michael'ı bağla.
Michael attı efendim.
Durum bildir Michael.
Her şey yolunda Mr. Lucas. Ekipler yerlerini aldı. Biz hazırız.
Askeri konvoy yola çıktı efendim.
Güzel. Oyun başlıyor Cevdet. Bundan sonrasını iyi seyret.
Müdürüm, şimdi yeni bir bilgi geldi. Riva'daki birlikten bir konvoy yola çıkmış. Konvoydaki askerler sınırda gerçekleşecek bir operasyon için görevlendirilmişler.
İzleyebiliyor muyuz bunu?
Birkaç saniye içinde görüntüler düşecek.
Hemen bir ekip görevlendirin. Bu konvoyun güvenliğinde biz de olmalıyız.
Müdürüm, askeri bir birliğe saldırmaya cesaret edebilirler mi? Sizce böyle bir ihtimal var mı?
Yücel. Aferin sana. Oğlum her ihtimali değerlendireceksin. Daha geçen gece İstanbul'un göbeğinde kıyamet koptu.
Haklısınız.
Cüneyt'i bağla bana hemen.
Hemen müdürüm.
Bu konvoyun güvenliği için gidecek ekibin başında o olsun. İstanbul garnizonu ile bağlantıya geçin hemen. Bilgi verin.
Anlaşıldı müdürüm.
Görüyor musun? Askeri konvoy doğruymuş.
Evet.
Polis tepeden tırnağa silahlı bir askeri konvoya neden eşlik eder?
Güvenlik endişesiyle.
Normal mi bu?
Askeri birlikler genelde kendi güvenliğini kendi sağlar. Hatta bazen jandarmadan destek isterler. Ancak böyle özel bir durumda...
Emniyete düşen bir istihbarat, bir saldırı ihtimali.
Evet, ancak o zaman. Şu güzergahlarını bir tarayalım bakalım.
Bir dakika. Bir dakika, ne oluyor? Pusu. Lanet olsun. Konvoya pusu kurmuşlar.
Sen onlarla yakında karşılaşacağız demiştin değil mi?
Ve hatta altında çizmiştim.
Çok yakında.
Aynen.
Bana müsaade.
Bir dakika, bekle. Bir bağlantı yakaladım.
Kim bunlar?
Frekanslarına girmeye çalışıyorum.
Konvoy 5 dakika önce yola çıktı. Size doğru hareket halinde. Anlaşıldı. Beklemedeyiz.
Komuta merkezi olmalı.
Pusudaki teröristlerle haberleşiyorlar.
Koordinatları benim yol bilgisayarına yükler misin?
Hemen yüklüyorum. Aslan, bu gece askerlerimizin kılına bile zarar gelmemeli. Unutma, bu bir ölüm kalım meselesi.
Hayır abi. Bu daha çok bir ölüm meselesi. Hakkını helal et.
Helal olsun. Dikkatli ol.
Efendim?
Polis Riva'daki bir askeri birlikten çıkan konvoyu takibe aldı. Konvoyun güvenliği için de bir ekip görevlendirdi.
Tamam, sen bana konum gönder, hemen gelip seni alayım.
Ha, tamam atıyorum. Dikkatli ol ya.
Tamam, merak etme.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bırak! Bırak! Ne oluyor? Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak beni! Bırak! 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 Bırak beni! Bırak! Bırak!
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.